Selam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Harika bir soruyla karşınızdayım. 10. sınıf çokgenler ve dörtgenler ünitesinde paralel kenar sorusu. Sorumuza başlayalım arkadaşlar. ABCD paralel kenar, AC ve BD köşegen, 2BFED ve ABCD 72 cm kare ise yukarıda verilenlere göre taraklı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle geometride ne yapıyoruz? Şurada verilen bilgileri kullanıyoruz. Buradaki bilgilere göre nedir? ED uzunluğu 2K birimse, evet, BF uzunluğu arkadaşlar, şuradaki BF uzunluğu 1K'dir. Şimdi köşegen olduğu için köşegenler, şunlar köşegen olduğu için köşegenler birbirini ortalar paralel kenarda. O zaman burası 2K ise şurası da 2K olmalıdır değerli arkadaşlar. O halde şurası 2K ise burasının biri K'sı buradaysa bir K da burada olacaktır. Arkadaşlar bu tamam. Şimdi tüm alan 72 santimetre kare. Nereden başlayalım? Burada arkadaşlar alan parçalamadan başlayacağız. Tabanlar oranı alanlar oranına eşitlikten. Bir kere şuranın bir tabanını bulmak istiyorum. Bunu nasıl bulacağım? Şuradaki benzerliği kullanarak bulacağız. Peki burada dikkat ederseniz K'ya kelebek benzerliğinden 3K oranı var değil mi? K'ya 3K yani 1 bölü 3 oran var. O zaman burasına M derseniz şurası M birimse arkadaşlar şurası 3M olacak. Niye? 1 bölü 3 oranı olabilmesi için. O halde arkadaşlar şurası 3M oldu. Şimdi artık burada yavaş yavaş tabanlarımız oluşmaya başladı. Şu sarı bölgeleri sileyim. Şimdi gençler şuradan bir tane doğru parçasını çizersek. Şimdi şuradaki üçgene odaklanalım. Şuradaki üçgene odaklanalım. Evet. Buradaki üçgende tabanlarımız K'ya K ise K santimetreye S alan düşüyorsa K santimetreye S alan düşer. Bunun sebebi neydi? Üçgenlerde alan parçalamayı öğrenmiştik. Tabanlarımız eşitse arkadaşlar alanlarımız da eşit olmalı. Eşit tabanı eşit alan. Tabanlar oranı alanlar oranına eşit olmalıydı. Bunu söylemiştik. Şimdi dikkat ederseniz Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurası 3M. O halde şurası da 3M olacak. M'si buradaysa 2M'si burada olacaktır. Şimdi gençler dikkat ederseniz şimdi şu üçgene odaklanmamız lazım. Şu sarı üçgeni siliyorum. Şuradaki üçgene odaklanalım. Gençler şuradaki üçgende tabanımız M birimken alanımız ne oluyor arkadaşlar? 2S oluyor. Yani M'ye 2S alan düşüyorsa 2M'ye kaç alan düşer? Ona bakıyoruz. 4S'lik alan düşer değil mi gençler? O halde burası 4S. Şimdi şöyle bir izdüşümsel resim çizecek olursam şöyle, evet şöyle bunlar köşegenler. Dikkat edersek buradaki S, S, 4S, 6S yaptı. Biliyorsunuz ki gençler paralel kenarda köşegenler 4 eşit alanlı bölgeye ayırır. Yani burası 6S ise burası da 6S, burası da 6S ve burası da 6S. Toplam S'miz ne yaptı gençler? Toplam S'miz dikkat ederseniz 24S yaptı. 6 kere 4 24S. Toplam alan arkadaşlar, toplam alan, toplam alan, toplam alan. Evet, toplam alan arkadaşlar 24S. 24S 72'ye eşitse buradan bir tanesi 3'e karşılık geliyor. Şimdi bizden istenen C, E, D, F, G'ye baktığımız zaman burası toplamda kaç S yapıyor? S buradan, 4S buradan, S artı 4S toplamda 5S yapıyor. 5S, S'yi de biz 3 bulduk. O zaman 5 çarpı 3'ten 15 santimetre kare yapmış oluyor arkadaşlar. Ve böylelikle cevabımız D seçeneği oluyor. Umarım arkadaşlar anlaşılmıştır. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.